Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Serious Sam 2 oynuyoruz. Bugün eskilere gidiyoruz abi. Çocukken çok oynanan bir oyuna gidiyoruz. Daha doğrusu izlenirse serisini yapacağım. Hemen abi şuradan rastgele yazalım. New Game, Jungle, Start Game başlayalım. Oldu. Evet arkadaşlar, şimdi hemen gidelim. Aa, bu köyü kurtaracağız. Öncelikle şöyle şeyler var burada yani. Bak, basket gibi vesaire. Böyle şeyler var işte. Şimdi gelmeleri lazım. Benim tabancam var sanırım. Bakın bunlar kaçıyor. Kaçar. Aha bunlar bu şerefsizler. Aa bunları öldür öldür öldür. Tamam. Hemen gidelim. Şu silah aldık. Şuradan bir kutu. Heh. Şimdi bir yaratık daha vardı sanırım burada. Abi bir de dinozor. Aha dinozor. Oy. Şuradan gideceğiz, dinozor şey, yaratıklar oradaydı sanırım. Ama bak bak yukarıda helikopterli. Bak buzlar nasıl geliyor.
Ye ye amına oğlu boğazıda kalsın.
Saldır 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 saldır. Tamam. Abi aman şey gitmesin de. Dinozor ölmesin, dinozor adamdır. Eğimin olduğu tarafta gizli silah var. Onu alacağız. Birazdan bir şekilde zorlayacağız. Burada da bir yaratık geliyordu sanırım. Oo, gelmez mi? Sıkıntı. Abi bir de bak ikincisi de geldi. O da sıkıntı ya. Alırız yani, biraz basit de. İlerleyen bölümlerde siz belki bilmiyorsunuzdur, çok sıkıntı canavarlar geliyor. Benim bile zor geçtim. Allah! O bu arada oyuna Steam'den ulaşabilirsiniz. Abi hemen. Ha şurada bakın. Ya saving tamam. Ya bu da bu mu var? Ben şunu bir alayım. Ya düş artık.
O balta attı. Hayır hayırdır. O öl. Öldü tamam. Şu lazım şu. Düş artık. Tamam düştü. Bu silah harbi roketimsi bir silah ve güzel bir silah. Rocket Launcher. Oyun çok eski bir oyun vardı. Macera ve çizgi filmsi grafikler hoşunuza gider illa. Dediğim gibi severseniz izlenirse yaparız.
Agalar ağzımın içinde diş sorunu olduğu için ve birkaç problem olduğu için yemeği düzgün yiyemiyorum. O yüzden öyleyim. Öyle gözüküyor yani.
Reflex is coming.
Allah Allah Allah. Öl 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 ölmedi. Abo. Uzaktan tek yemedi. Bak o balta atacak oradan muhtemelen bana. Kanka sen şunu al bir. Lan sen niye? Ha öldü. Aa bunlar dümbükler. Hele hele yapmaya geliyor. Hop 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 hop. Lan vur abi vur abi. Lan ilk defa bunlar bana vurdu dur. Lan. Aman oğlum. Ananın ağzı. Of. Bitti herhalde. İlk defa zorlandım burada. Biraz daha gelecek sanırım. <coughs> Daha da gelmesin.
Wake up. It's the first
Oğlum çocuğu.
Lan amına. Lan gitme, öleceksin. Hı? Hı? Ya dile bak dile. Siktir git. Hop. Lan köpek gibi lan lan o. <coughs> Dayı sen bana vuramadan ölürsün, ne dedim? Lan ne oluyor? Nerede? Lan neye sıkıştım ben? Allah Allah. Şapla vuracağım ya. Ya dayı sen bir öl hele. <coughs> Seni bununla öldüreceğim. E E E E E köpek. Bakın lan. Tamam. Hayır sen iki tane vuracağım, öleceksin şimdi. Bak bak. Bir. İki. Sen bir git hele. Sen de git. Sen de git. Sen de git. Geri zekalı kendi adamına balta attı. Piyu. Kurtardım lan sizi. Bu bölüm bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dikkat edin. Bye.